Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bir bitenler videosudur. Şak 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 şak. Kendi alkışımı kendime veriyorum. Hemen videoya başlamak istiyorum. Şöyle kocaman bir kutu bitenlerimiz var. Biriktirdim sizin için. Hemen göstermek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Başlıyorum hızlıca. Morphe'sin bu spreyi biliyorsunuz artık. Ben zaten sürekli sprey olarak bunu kullanıyorum. Çok seviyorum. Verdiği sertliği ve saç tutuculuğunu çok sevdiğim için her zaman bundan alıyorum zaten. Bu çöpleri nereye koyacağım <laughs> peki? Ve yine e, Kiehl's'ın bu nemlendiricisi. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuz zaten. E, Kiehl's'ın ürünlerini de Kiehl's'ın bu nemlendiricisini de her zaman alıyorum. Kiehl's'ın bu nemlendiricisi ve e, avokadolu gözaltı kremini zaten sürekli alıyorum ve kullanıyorum. E, çok memnunum nemlendirmesinden. Evet, şöyle iki tane Garnier e, çift fazlı miseler suyumuz var. E, bunlar yağ bazlı, böyle zor çıkan rimeller için çok seviyorum. Gözlerimi yakmıyor, cildimi irite etmiyor. O yüzden her zaman bittikçe alıyorum zaten. Şimdi bunun çöpleri, <laughs> çöpleri de şöyle koyayım. Sonunda artık bunları atacağım için çok mutluyum gerçekten. Çünkü bayağıdır biriktiriyorum. N Y X'in bu Bare With Me e, bazı, ışıltılı bazı. Bu çok güzel bir baz arkadaşlar. Artık görüyorsunuz bitti tamamen ama elimin üstüne çok hafif göstermek istiyorum. Çok güzel cildi parlatan, e, yağlı bir his vermeyen çok güzel bir aydınlatıcı bu aslında. Ben bunu güneş kremime e, karıştırarak sürüyorum. Güneş kreminden üstüne güneş kremini uyguladıktan sonra yüzüme sürüyorum. E, genelde üstüne ben cildime pek makyaj yapmıyorum biliyorsunuz. Kapatıcı ya da e, B B krem, fondöten pek uygulamıyorum. Ya güneş kremimle karıştırıp uyguluyorum yüzüme ya da güneş kreminden sonra uygulayıp o şekilde bırakıyorum. Çok güzel bir ışıltı, çok sağlıklı bir duruşu var. Bare With Me serisini zaten ben N Y X'te çok seviyorum. Biraz karışık anlattım, kusura bakmayın. Bu Aniyoung markasının şöyle daha çok içinde pirinç özleri olan aydınlatıcı etkili bir nemlendiricisi. Aniyoung markasını şu yüzden çok seviyorum. Bunun aslında minik kitleri var, göstereceğim. E, markanın bu düşünceli davranışı bence mükemmel. Böyle minik kitler oluşturmuşlar. İşte atıyorum bariyer onarıcı, Akne karşıtı. Bu minik kitleri alıp içerisinden şu şekilde çıkıyor. Alıp cildinde deniyorsun. Eğer memnun kalırsan şu şekilde serinin hepsini alıp e, kullanmaya devam edebiliyorsun. Bu açıdan bence müşteriyi çok güzel kazanabilecek ve e, ürünü keşfetmeye yönelik harika bir davranış olduğunu düşünüyorum. Ben bunun minik boyunu kullandım. Marka göndermişti ve severek kullandım. E, pirinç biliyorsunuz cildi aydınlatıyor. O yüzden benim her zaman en sevdiğim içeriklerden bir tanesi. E, düşünebilirsiniz almayı. Ve her zaman aldığım Siraseptin'in bu e, el kremleri çok güzel, pamuk gibi yapıyor, çok güzel kokuyor. Minik tam çantaya atmalık boylar bence bunlar. Yine N Y X'in e, şu e, saten bitişli bir makyaj sabitleme e, suyu. Bu makyaj sabitlemesini çok güzel yapan, hafif cilde de dolgun gösteren, gerçekten, gerçekten saten bitişli, çok severek kullandığım bir makyaj sabitleyicisi oldu benim. E, bu boyunu almıştım, altmış milimini almıştım ve e, gerçekten yazın falan kullandığımda etkisi çok güzeldi. Almayı düşünenlere tavsiye ederim. Yine The Fair'in bu gözaltı serumu. İçinde kafein var arkadaşlar. The Fair'ın ürünlerini zaten genel olarak ben acayip derecede beğeniyorum. Aydınlık veriyor, hafif nemlilik sağlıyor. Ben bunu genelde gündüz ve akşam kullandım. Ee, serum olduğu için gözaltıma uyguladıktan sonra mutlaka üstüne gözaltı kremi uyguladım. Evet, doğru ifade ettim. Bazen cümleleri toparlayamayabiliyorum arkadaşlar beynimde. Yine The Fair'in bu Green Tea yeşil çaylı e, yüz temizleme köpüğü. Çok güzel, sebum dengesini e, güzel kontrol eden, severek kullandığım, cildimi aşırı kurutmayan e, ve böyle cildimde kırmızılık oluşturmayan ya da yakmayan, e, güzel temizlik sağlayan bir ürün. Dediğim gibi zaten ben The Fair'in ürünlerini çok seviyorum. Urban Care'in bu saç bakım kremi severek kullandım. Saçı güzel açıyor, rahat açıyor, hafif elektriklenmesini önlüyor. Severek kullandığım bir ürün oldu. Bu arada bu kutunun içinde bitenler var ama çok memnun kalmadığım ürünler de var. Onlardan da bahsedeceğim. Yani sadece memnun olduğum ürünler değil. Ben memnun olduklarım ve memnun olmadıklarım diye ayırarak bir içerik yapmadım. İsterseniz öyle de yaparız ama. Şimdi Mis Bahçe'nin şu gül suyundan bahsedeceğim. Instagram'dan takip edenler bilirler zaten. Ben bu gül, gül suyunu kendim satın aldım. Daha sonrasında kapağıyla ilgili ciddi bir sıkıntı yaşadım. Ve Instagram'dan etiketleyerek e, Mis Bahçe'yi bu sıkıntıyı belirttim. Kendileri bana sosyal medyadan e, sanırım dönüş sağlamadılar.
Ve ben bunun üstüne gerçekten çok sinirlendim. Sonra bir hafta on gün sonra bana yeni ürün gönderdiler, gül suyu. Fakat ben markanın bu iletişimini hiç doğru bulmadım. Bana ürün göndermiş olsa bile, çünkü kendi gönderdiği ürün e, kusurluydu. Ürün göndermeden e, en azından sosyal medyadan ya kusura bakmayın işte size sanırım kapağını düzgün mü yapın, düzgün mü açın, şöyle mi yapın, bir böyle yönergeli bir mesaj aldığımı hatırlıyorum. Bayağı da bir üstünden zaman geçti hatırlayanlar için. Markanın e, müşteriyle iletişimini beğenmediğim için bir daha Mis Bahçe'den bir ürün satın almayı düşünmüyorum. Ne kadar bana ürün göndermiş olsa da, çünkü çok sinirim bozuldu. Ve karşımda doğru dürüst bir muhatap bulamadığım gibi hani yani kusura bakmayın gibi bir cümle de kurulmadı açıkçası. O yüzden bir daha Mis Bahçe'den bir şey almayı düşünmüyorum açıkçası. Ben devam ediyorum arkadaşlar. Şu Bee Beauty'nin e, miseler suyunu almıştım kullanmak için ama gördüğünüz gibi ürünü zaten kullanamadım. Çünkü cildimde hassasiyet yarattı. Cildimi yaktı. Bu bana özgü bir şey olabilir. Çünkü benim cildim bayağı hassas bir cilt. Ee, sevemedim. Birkaç kere şans verdim makyajımı temizlerken. Sildim ama cildimi irite etti. Yaktı. Hiç memnun kalmadım. O yüzden zaten bitmedi gördüğünüz gibi. Bir daha asla almayı düşünmüyorum. Ve yine The Fair'ın bu Multa serumu. Bu serum o kadar güzel ki arkadaşlar. Bir kere hem yüze hem saça kullanabiliyorsunuz. Saçınızı pamuk gibi yapıyor. Cildinizi çok güzel nemlendiriyor. O yüzden e, kesinlikle aşırı sevdiğim ve her zaman alacağım bir serum bu The Fair'dan. Yine Bioxy'nin e, kaş kirpik serumu. Bu bana çok sorulan bir serum. Şöyle bir ince ucu var bunun. Şöyle göstermeye çalışayım size. Bayağı sevdiğim, severek kullandığım, gözlerimi yakmayan bir serum. Çünkü kirpiklerime de uyguluyorum ya ve gayet de işe yarıyor. Ee, çok memnun kaldığım bir ürün bu benim. Hatta ikinciyi de kullanıyorum. La Roche-Posay'in bu e, termal suyu. Bu termal suları çok seviyorum çünkü cildim, e, yanaklarım kuru, T bölgem yağlı. O yüzden çok güzel dengeliyor. Özellikle yazın böyle aşırı sıcaklarda ve kışın çok kuru hissettiğinde cildimi fışt, hemen çıkarıp tıs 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 sıkıyorum. Ve Harem'in yine çok memnun kalmadığım bir güneş kremi. Ben bunu ilk aldığımda çok beğenmiştim. İlk kullanmaya başladığımda yapısını. Fakat şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben bunu üç dört kere kullandıktan sonra yüzümün kırmızı bir şekilde yandığını gördüm. Yani bayağı hani güneşe çıkarsın da böyle sıcaktan şuram böyle kıpkırmızı yanar ya. Allah Allah dedim, yani neden böyle yandı? Ben aslında kullandım güneş kremi. Birkaç kere sonra aslında çok iyi koruyamadığını ve yüzümün e, korunmadığından dolayı özellikle burun üstümün kırmızı bir şekilde yandığını fark ettim. E, yapısını beğensem de korumasını beğenmediğim için bir daha almayacağım bir ürün.
Ve yine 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 The Fair'in C vitamini serumu. The Fair'in ürünlerini çok seviyorum. Hepsi çok güzel. Cildi hem nemlendiriyor. Yani ne vaat ediyorsa onu yapıyor. Şu an hatta saçım için e, biyotin ve keratin serumunu da kullanıyorum saç diplerime. E, ne alırsanız memnun kalacağınız bir marka bence. Ve bana çok fazla sorulan saçlarına ne kullandın, nasıl böyle uzattın? Arkadaşlar ben çok fazla takviye alan bir insan değilim ama bu ayıcıkları, Vitabear'ı bu ayıcıklardan aldım. Bu e, folik asit, biyotin ve e, vitamin kompleks içeriyor. Gerçekten saçlarımı uzatmasında çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama ben bu tarz şeyleri alıp sürekli kullanmıyorum. Mesela iki ay kullanıyorsam sonra uzunca bir ara veriyorum. Ya iki aylık ya üç aylık kürler halinde kullanıyorum. Alıp da bunu altı ay kullanmıyorum. Ee, zaten doktorunuza danışmadan ya da bu tarz şeyleri kendi bedeninize araştırmadan, kendi bedeninizde nasıl yansıdığını araştırmadan atıyorum altı ay bir sene sürekli kullanmayın bence. Ben memnun kaldım. Vitamindir, bir ilaç değildir. Ee, ben de işe yaradı, o kadar söyleyebilirim. Ve yine çok severek kullandığım e, Coco Hair Milk. Kokusu çok güzel gerçekten. Saçımı çok rahatlıkla açtığı için sevdiğim ürünlerden bir tanesi oldu. Bioderma'nın bu e, H iki makyaj temizleme suyu çok seviyorum. Çok güzel. Ama şöyle düşünüyorum. Pahalı bir ürün. Fakat cildiniz için güzel bir yatırım. Ama muadilleri varken ve daha uygun fiyatlıyken açıkçası ben muadillerini tercih ediyorum. E, bilemem siz ne yaparsınız. Çok güzel ürün. Çok güzel temizliyor. Ama muadili var zaten diye e, her zaman aldığım bir ürün değil. Bu hediye çıkmıştı gelen bir paketten. O yüzden e, gösteriyorum. Satın almadım kendim. Ama satın almayı düşünürseniz sonuna kadar önerdiğim bir ürün. Ve yine çok severek kullandığım Restorex'in bu sarmaşık özlü sıvı saç kremi. Saç kremlerine bayılıyorum zaten. Restorex markasını daha önce ben şampuanla da kullandım. Çok severek kullandığım, saçıma çok iyi gelen ürünlerden bir tanesi oldu. Yine bir Siraseptin, yine bir el kremi, yine çok sevdiğim bu çanta boyları. O kadar çok ürün var ki birikmiş ki. Yine Kiehl's, <laughs> yine e, nemlendiricim. Bakın bir tane daha bitirmişim. Zaten arkadaşlar söylememe gerek yok ama gene de söylemek istiyorum. Kullanmadığım, sevmediğim hiçbir ürünü size önermiyorum. Görüyorsunuz iki tane bitirmişim. E, yenisini almam gerekiyor. Her zaman e, Instagram'dan da size önerdiğim ürünlerden kendim de kullanıyorum, çılgın gibi görüyorsunuz.
Ve gözaltı serumu benim için çok önemli şeylerden biri. Biliyorsunuz yüzde en önce gözaltı yaşlılığından cildin yaşlandığı belli oluyor. O yüzden de her zaman gözaltı serumuna çok dikkat ediyorum. Bu da Estee Lauder'ın Advanced Night Repair gözaltı serumu. Bu çok güzel pamuk gibi bir serum. Gerçekten gözaltınızı çok güzel nemlendiren bir serum. Severek kullanıyorum. Şu an bir tane daha var bundan bende. Severek bitirdim. Ee, yine de aldım zaten. Gene de alırım <laughs> zaten. Ve yine Vita Bear'ın bu Relax Bear'ı. Bunu da çok severek kullanıyorum. Bazen zaman zaman çok gergin ya da çok sinirli olabiliyoruz ya, işte onu çok güzel dengeleyen minik mor ayıcıklar çıkıyor içinden. Daha sakin, daha rolanti, daha yavaştan almanızı sağlayan. Ama dediğim gibi ben bunları alıp altı ay full kullanmıyorum. İhtiyacım olan günlerde, regl öncesi, çok kızgın olduğumu, çok mutsuz olduğumu düşündüğüm zamanlarda iki tane ayıcık atıyorum. Ee, severek kullandım. Ve yine The Fair, The Fair, Days Long. Bu e, gündüz daha çok cildinize kullanabileceğiniz bir serum. E, güzel aydınlık yaratıyor, sıkılık da vaat ediyor diye hatırlıyorum. Bayağı oldu ben bu ürünleri bitireli arkadaşlar. üç ay, dört ay olmuştur. üç dört ayın toplamı var burada. Ama The Fair markası ile ilgili bütün ürünleri aşırı beğendiğim için e, çok beğendiğimi hatırlıyorum. Ve Arko Nem Shea Yağlı. Bu da çok güzel kokan, çok güzel nemlendiren, ayıla bayıla kullandığım ve kocaman, çok zor biten bir ürün. Bunun şu an bende bir de avokadolusu var ama şu an nerede olduğunu göremiyorum. Onu da çok severek kullanıyorum. Ve Liande'nin bu e, toniği cildimi yakmadan aydınlatan, nemlendiren bir tonik. Her tonik benim cildime olmuyor. Bazı tonikler çok kötü yakıyor cildimi. E, kızartıyor hatta. O yüzden bu serumu, ay, bu toniği çok severek kullanmıştım. Herhangi bir iritasyon, irit, iritasyon, iritasyon e, hatırlamıyorum cildimde yarattığı. Ve son ürünümüz arkadaşlar Kiehl's avokadolu gözaltı kremi. E, şu an kullandığım da çok az kaldı. Bitmek üzere. Dediğim gibi e, Kiehl's nemlendirici ve avokadolu gözaltı kremi almam gerekiyor zaten. E, yaz Merveciğim, bunu kafana sakın unutma. Ve bitenlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Ki sizin bu ürünlerden kullandıklarınız var mı? Memnun olduklarınız ya da olmadıklarınız neler? Siz kendi kullandığınız, mesela Merve abla şu ürünü kullandım o kadar güzel ki mutlaka sen de kullan dediğiniz Merve abla şu ürünü kullandım, hiç beğenmedim, sakın sen de kullanma dediğiniz neler var, ürünler var mı? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Diğer sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.